Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı? Sevmek için güzele mi bakmalı? Çirkin bir tende güzel bir ruh kalbi bağlayamaz mı? Hasret özlenenden uzak mı kalmaktır? Özlenen yakındayken hicran duyulamaz mı? Hırsızlık, para, mal mı çalmaktır? Saadet çalmak, hırsızlık olamaz mı? Solması için gülü dalından mı koparmalı? Pembe bir gonca iken gül dalında solmaz mı? Öldürmek için silah, hançer mi olmalı? Saçlar bağ, gözler silah, gülüş kurşun olamaz mı? Fransız edebiyatının ünlü şairi, romancı ve oyun yazarı ve romantizm akımının lideri sevgili Victor Hugo'yu ölüm yıl dönümünde sevgi ve saygıyla anıyoruz. Victor Hugo 26 Şubat 1802'de Fransa'da doğdu. 22 Mayıs 1885'te hayata veda etti. İlk şiir derlemesi 1822'de henüz 20 yaşındayken yayınlandı ve kendisine 18. Louis tarafından kraliyet maaşı bağlanmasını sağladı. Bir İdam Mahkumunun Günlüğü isimli romanı Charles Dickens ve Albert Camus gibi yazarlarda büyük bir etki yarattı. Hugo'nun ilk romanı Notre Dame'in Kamburu 1831 yılında basıldığında büyük başarı kazandı ve çok hızlı bir şekilde Avrupa'da farklı dillere çevrildi. Ve o dönem romanın etkisiyle Notre Dame Katedrali'nin de restore edilmesini sağladı. 1830'lu yılların başında toplumsal sefalet ve adaletsizlik hakkında bir eser üzerinde çalışmaya başladı ve ismini Sefiller olarak karar verdiği romanını tamamlaması 17 yılı aşarak 1862 yılında yayınlandı. Sefiller romanı dünya çapında tanınan bir roman oldu ve birçok kez sinemaya, tiyatroya ve sahne gösterilerine uyarlandı.
Ve Victor Hugo'nun dediği gibi, ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı?